Of! Vallahi bunaldım. Bu kadar mutsuzsan dön şu işe.
Artık istesem de dönemem. Orada huzurları yerinde baksana, arayan soran da yok.
Hah, bu sefer Yalın'a rast geldi bence. <laughs> Eksikliğin içine dert olmuştur. Aman huzurun canı cehenneme, Defne olsun da huzuru kim takar demiştir.
Demiş midir gerçekten? Leyloş, sen de veriyorsun gazı, veriyorsun gazı.
Gaz filan değil. Ben hissettim ilk günden aranızdaki elektriği.
Abim Yalın'ı döverken anca çığırıyordun. Hangi arada hangi elektriği hissettin acaba? Hı?
Hadi hadi kapıya bak. Direkt oldu elektrik.
Yine mi başkasını bekliyorsun?
Ne var Deniz?
Aa, insan arkadaşına böyle mi davranır?
Geç.
Oho, ne bu halin ya? İyice dağıtmışsın. Hadi hazırlan.
Ne hazırlanması ya, nereye?
Arkadaşımı dışarı çıkaracağım. Ama önce güzelce hazırlan. Ben beklerim.
Ya Deniz yapma ya, olmaz.
İtiraz istemiyorum.
Ya olmaz vallahi, şimdi benim zaten bir sürü işim var. Daha ben duş alacağım falan yani. O yüzden şimdi ben seni bu moralle de geceni mahvederim. Gerek yok.
Tamam işte bunu aldığın yetmedi mi? Sen duşunu alana kadar ben Deniz Bey'e eşlik ederim. Hadi oyalanma. Buyurun Deniz Beyciğim, salona geçelim biz. Deniz Beyciğim, resmen tanıştırılmadık.
Aa, <laughs> lütfen. Deniz.
Leyla ben de. Defne'nin ablası sayılırım.
Ablası mı? Ben kardeşi demeni beklerdim.
<laughs> Seni çapkın. Nasıl gidiyor gönül işleri bakayım?
Ya, gönül işleri demişken Leyla. Böyle de damdan düşer gibi olacak ama...
Ay çok merak ettim. Ne düşecek odamdan?
İtebilirsek Yalın düşecek.
<laughs> <laughs> Ay vallahi bu kıskandırma oyunları dünyanın en eski oyunlarıdır ama tutar şekerim. Vallahi tutar.
Cidden mi? Sence de işler mi bu plan?
Deli misin? Hem nasıl işler? Ay vallahi Denizciğim benim içime doğmuş. Ben ilk günden dedim olur bu iş. Ay o zaman ben ortadan kaybolayım da Yalın da damdan düşüversin. <laughs> Görüşürüz Denizciğim. Tanıştığıma çok sevindim.
Ben de Leyla.
Defne, Doru almaya gidiyorum bebişim.
Tamam Leyloş.
Defne! Hadi sene kızım ya.
Hiç dırdır etme. Sen kaşındın.
Bu ne ya? İnsan mı bu? Model gibi ya.
Deniz, kapıya bakar mısın? Leyla bir şey unutmuştur.
Mükemmel zamanlama.
Deniz kimmiş?
Ne oluyor lan burada?
Ne olsun abi? İyilik, sağlık.
Lan başlayacağım sağlığına. Ne işin var burada?
Hiç. Öyle takılıyorduk Defne'yle ya.
Nerede takılıyordunuz? Duşta mı?
Sen ne ima etmeye çalışıyorsun be sinir herif?
Görünen şeyin iması olmaz.
Ne demek görünen şeyin iması olmaz? Ha, ne sandın ki sen şimdi? Hı? Ne sandın? Hayır yani görünen şeyin iması olmaz ne demek? Ne gördün pardon? Görmedin. Neden görmedin? Çünkü görebileceğin bir şey yok. Var mı? Yok.
Ne oluyor lan burada?
Abi, abicim bak sakın abim sakın tamam bak sakın sen de bu odun gibi yanlış anlama. Bu odun da dedi görünen şey de hayır neymiş yani o görünen nedir yani görünen şey? Tamam ben burada bornozluyum tamam biz burada baş başayız olabilir ama ne var yani bunda? Hayır bunda yanlış anlayacak ne var acaba? Ama yok illa gelip yanlış anlayacak kalas. Ama sen de sakın onun gibi olma tamam mı? Kalas olan benim bu arkamdaki deve. Sense kız kardeşine güvenen bir abisin tamam mı abicim gözünü seveyim abi ne olur sakin.
Oy.